Merhabalar asil kardeşlerim. İçlerinizden bir iki tane kahraman kişi Instagram'da da beni buldular, YouTube'da da buldular ve yine sizler İstanbul'da bir buluşma, bir hasbihal için bir fırsat düşündünüz. Sizler kahraman insanlarsınız. Allah hepinizden razı olsun. Ben de epey, biliyorsunuz iki tane kalfımız federasyondan ayrılmak zorunda kalmıştı. Ben de yalnızım. Ve tabii 2019'da pandemiyle beraber kulübün batması. Şimdi yine İstanbul'da kendi özel idmanımı yaptığım kulüp. Pekala, orada buluşalım. Ben adresi bu videonun altına yazacağım. Ancak Mart 9, yani 9 Mart Cumartesi günü toplanabiliriz. 9 Mart Cumartesi günü saat 9'da toplantımız başlasın. Adres İstanbul Beykent, İstanbul Beykent'te. Lütfen kendinizi zorlamayınız. Bu tip toplantıları arada bir yapacağız. Kendiniz lütfen zorlamayın, gelmeyin. Gönüller beraber. Olabildiği kadar videolarımızı zaten yüklüyoruz. Sadece 9 Mart Cumartesi günü saat 9'da Beykent'te olmak için İstanbul'un neresinden çıkarsanız çıkın 8'de yola çıkmanız yeterli olur. En erken 7.30'da çıkılır o saatte. Trafiğin olmadığı saatte. Kendinizi zorlamayın. Eğer rahatsa sizin için, o gün yapacak başka bir işiniz yoksa buyurun beraber bir kılıç idmanı yapalım.